Evet, uyandım abi ben. Neredeyim? Oo, AC6 tarafındayım. İmkan.
Uzaksın.
F7'de misiniz?
Sen bence bir kill çek.
Aha.
Evet.
Çeksem mi ki kill? Buradan kasa kasa mı gelsem?
Tamam.
Kim oynayacak? Kim zaten sen direkt bed upla.
FPS'i değil.
Ben var ya of.
Abi A6 ver.
Abi.
Hazmat olacak bu arada.
Al abi al al.
Yaparak mı güzel yol yaptı?
Ejder bir tane loot'unu at oğlum. Kustun komple bana yine.
Abi yayın yok ya, senin gitsin diye yap.
Senin görüyor. Paylaşacağız.
Böyle olmuş abi ya.
Odun kasalım. Taşımız var zaten değil mi?
Kazak çıktı.
Çoğunluklarını da alayım.
<laughs> Eve bak yeşil yeşil.
Kapat kapıyı. Aynen.
Nere oğlum harbi ya?
Normalde yapıyorum, denemedim.
Çıkar Emir. Artı getir aşağı.
Ha?
Çıkar.
Artı sana attım ya oğlum. Bak.
Okey.
Bakalım nereye kadar çıkabiliriz. Buraya kadar. Yeter.
Sabah kadar online mıyız bugün Emircan abi? Ha?
Yok.
Gel gel. Abi araç kargoda 10 kişi bekledim ama hızlı geçti ya.
Kesin.
15 dakika falan.
Emir her şeyi alamıyorum. Şunları at abi.
Kanka saçma şeyleri at ya da ben aşağı girdim.
Bak bu SV güzel, 61 FPS alıyor.
Zırh çıktı.
Klan base'in yanına geç 70-80 FPS alıyor.
Şimdi
Ses duydum.
3090'ı mı var onun, 3080'i mi?
Hadi gidelim yürü.
Abi.
Gördün mü? Aşağıda aşağıda. Gördüm. Headshot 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 headshot. Ölmedi ölmedi ölmedi.
Headshot body. Dağda. O base'in orada sıkıştılar.
Ozan Akif bir daha düştü, bir daha düştü. Ozan düştü.
Sıkıştı sıkıştı.
Bir kaldı.
Biri daha düştü. Biri daha düştü. Full dead.
Ellerin HD'si var. Ellerin HD'si var.
Ben bir tane kaldı, bir tane kaldı, bir tane kaldı.
Ellerin HD'si var.
All dead, all dead, all dead.
Bir tane kaldı. Bir tane kaldı, bir tane kaldı. Gördüm, gördüm. Bir tane var.
Tamam. Rushlıyorum.
Raşit. Öldü Ozan, o da öldü.
O da öldü aynen.
Tamam.
MP5 verin bana. MP5 verin.
Aldım Elar'ı. Elar full gear.
Bunun silahı nerede?
MP5 atın bana abi. Thompson buldum nereden?
Arkadaşlar bunun silahı nerede? Bak burada kesin.
Bende çok yarı oto falan filan var. Verebilirim.
Bana MP5 atın abi, var mı?
Ben full lootladım abi.
Dedim oraya oraya.
Yürüyün. Ben full Elar aldım.
Ben tutarım.
Çıkalım çıkalım.
Abi daha oynayalım bence. Daha oynayalım bence.
Yürü yürü. Çok katladık. Bir tür eve bırakalım.
Aşağıda naked var.
Gidelim, gidelim, gidelim. Bir tur gidelim.
200'de.
Çocukların mı kaldı?
Abi bana yatak atsana. Sait hatta bassana kanka yatak bir tane bana.
Yani
Arkanda iki level var kanka, orada bassana.
Bu evi kim aldı lan?
Kaç tane aldın abi?
Bir tane abi.
Nasıl çıkacağız abi üstüne?
Bende 3 tane var, 3 tane var.
Ya Berat daha buradan lan.
Neresi?
Yaptınız mı? Lan baba.
Abi burası. Bir tanesi burada, bir tanesi burada.
Aa okey. Daha iyi.
Yani buraya atacağım.
Kapı yok mu? Kapı yok mu?
3C4.
Yok kapısı yok. Kapıdan girmeyelim, buradan girelim.
Oo.
Bura daha mantıklı bura.
Aa adam var. Öldü.
Neyliydi?
Bakıyorum lootuna, bekleyin.
Güzel.
Bir hemen şuraya ne kaldı? 175 can. Umut hemen seçil atıyorum.
175.
Bekle hemen geliyorum abi hemen.
PM sık.
Seçili şeyden sakın mı?
Tamam. Sık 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 abim sık. 101 can.
Canı az kalmış.
Yeter. Yapıştır gitsin. Neyi var?
Kapı.
Kapısı var.
Altta çıkamayız bu arada. Çıkamazsınız bu arada Berat abi ya.
Aa.
Ne yaptın sen?
Çıkarız çıkarız.
Çıkamazsın oradan.
Ne var? Kamera ladder edge aldım, güzel.
Merdiven nasıl atacaksın oraya Berat abi bu arada?
Şurada. Burada susturucu HQ. Roket atar.
Berat orada.
Aa, son bir şey kaldı. Şunu al. Al şunu. Çerçeveye at abim şunu. Onu.
Millet.
Yüzden bakıyor adam bana bak.
Hadi bak. Hemen sen onları hallet. Oil yapmaya gidelim sonra. Nereye gidelim?
Abi bu arada onları halledemem şu an. Çünkü enerji
Kamera şey yok herhalde. Enerji mi yok?
yok abi.
Meşaleyi kapattı.
İn in in.
Öldü bir.
Helal. Yarı otoydu.
Aa germeli yedim.
O zaman dur, beni baka soktun.
Çık kanka sen.
Germeli nerede?
Ben germeli yedim.
Ay gördüm.
Öldü HS öldü.
Ben de vurdum. Öldü. Bir kişi mi kaldı? DB'leri olabilir. O da orada.
Tamam gir abi.
Gel boşalttım.
Tamam, bas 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 bas, boşalttı.
Boşalttım. Fake attım kardeşim taşa.
Adamlar gelebilir bak bu arada biz kırmızı yaparken.
Abi adamlardan hiçbir şey çıkmadı bu arada.
Yarı otosu düştü benimkinin aşağı.
Bu da öldü.
Bitti herhalde.
Bu da öldü.
O da öldü.
Bitti.
Tamam o da herhalde. Ben ne dedim?
Nice abi.
Okey.
Full set çıkacak dedim ama değil mi?
AK. AK güzel abi. Şunu at. Ev 10 numara oldu ya. Şuraya bak. Çin seti falan filan da çektik.
Aynen aynen.
Mis.
Bir metal barikat koyduk mu bitti.
GG abi. <laughs> Gel buraya.
Şu N2'leri reloadluyorum.
Dur dur dur, öldürdüm azmatlı.
Berat abi bu rampadan çıkılmıyor bu arada, atla. Geliyorum şu an.
Neyse ben kapatıyorum şuradan.
<laughs> Oy dayımın oğlu ne yaptın ya bu kadar bandajı?
3 bede attım. Berat abi kaçıyor.
Bir bade attım elline'la. Bu niye düşmüyor?
Düşecek düşecek. Kanama düşecek o.
Ha orada. Lan.
Evet öldü.
Ha.
Al abi. Mermi getirdim.
Çivi mermisi mi? O da olur.
Al şu mermiyi de al. Abi üzerine baksana. Allah aşkına. Berat abi bu halde çıkılır mı? Buraya gel, buraya gel.
Geliyor.
Allah aşkına buraya gel.
Vallahi.
Ne yapmış? Oha ya. Oğlum var ya adamın dibisin sen ya. Ya Raid Your Base dedin ya herhalde.
Adam ya.
Bu base'i taşıyor herhalde.
Base taşıyorlar abi.
Galiba. Aa yarotu çıkmış. Abi yapma. No no I'm dead no. Oo ortacı. Çık çık. Gel gel buraya gel.
Abi Ozan garaj bölümüne koyuyorum.
Gel oğlum buraya.
Bir dakika, benim setimi nereye koydum?
Araç gereçlere koy.
Bomba. Bomba.
Nerede o?
Kanka set sandığında.
Bu arada abi şey çeksene. Gene şey Amire'yle.
Headshot.
Abi
<laughs> Öldü. Yat oğlum aşağı.
Mesela Amire orada kaldı.
Doğan üstüm dolu ortacıyı alamıyorum gel.
Bekle abi geliyorum. Biriniz gitsin ya, ben üstüm dolu.
geliyorum ben de geliyorum.
Berat abiyle katladık ya.
Geliyorum.
Hayır. Oh, o da öldü. Hayır.
Yeter.
O da öldü. Bir tane daha var.
Sakinmiş.
Ozan nerede kanka?
O da öldü.
Ama
Aşağıda. İlk katta.
Abi
İlk kat.
Beyler gelmeniz lazım.
kimle fight?
Orta ciğeri alamıyorum üstüme.
Ben geliyorum şu an, yoldayım da.
birisi yere elmiş metre atmış bu arada. Emrecan beni Vice City'mi niye çekiyorsun? Ben sakladım oraya.
Beyler.
Ha ne ya? Ne saklaması ya?
Dedim abi.
Ne?
Aha ölmüş ölmüş. Open. Open gel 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 open.
Tamam ölmüş.
Open open open.
AKM'i alın.
Lootları çek.
Elemin lootu.
Çıkın dışarıya oğlum. Bir kişi daha çıksın.
Bekle abi, AKM'i alıyorum.
Çık çık çık. Ben evi alacağım, evi alacağım. AK attım buraya AK.
Eller attım yere. Eller alın. Ben de yalan attım içeri.
Eğer mi attın? Tamam aldım.
Allah'ım ya.
Allah çarpsın adam
Allah.
Ay.
ortalar.
Evet ya.
Allah.
Öldük hepimiz ya.
Seçil aldım. Seçil atıyorum.
At TC al.
TC.
Şöyle.
Kır abi. Aldım balta, dur kıracağım.
Seri kır, ben odun topluyorum şeylerden.
Çekil şuradan.
Oğlum evi kim bu?
Ya lootumu almaya
Çık
Ejder gel abi.
geldim.
dışarı Ejder.
Tamam.
Evet, lootumu almaya geldim.
Okey okey okey. Çık çık çık.
Tamam.
TC kapalı.
Hiçbir yok abi. Hazmat var, hazmat.
Alacağım TC.
Dön.
120, 120 geri kaçtı.
Sağdan oynayalım, gel sola oyna.
Oy fırınlara bak.
Oynama oynama oğlum ne geldi.
Lootlarda. Oy şırıngalara bak Allah'ım.
Dur dur dur.
Yakıt var mı?
Oğlum adam base'i kapatırsa bak burada kalırız.
Aldım dolu.
Abi o zaman seal'layın evi.
Dur TC bastım.
Evi sildim hemen.
Şeyi al. Berat TC al. TC bir şeyler kaldı.
Bakayım bir TC.
Ben evi siliyorum.
Çektim ben TC'ye bakmadım.
Abi.
Yuva.
Oo. Aa pat mermi sıkıyor.
Biliyorum sen abi.
Nerede patron?
Biri pat mermi sıktı.
Abi ilk girişleri attım.
Ters diyor ya.
Yaratı geliyor bak.
Hazmat.
Gel abi. Evet orada.
Oy şırıngalar.
Ya ya.
Bu ne oğlum ya? Full seti alıyorum.
Eve gidiyor, evine gidiyor, evine gidiyor. Geldi abla.
Nerede yön?
Önümüzdeki ev. Girdi ya, giriyor. Giriyor, giriyor.
Sen misin AK?
Sokmuyor. Evet, evet. Evine sokmadım abi. Önümüzdeki ev.
Öldü.
Tamam.
Bir var mı?
Yok.
Çok şey yok.
Base'den çer çöp.
Önümüzdeki ev atmışlar. Açık ev. Gelin gelin.
Çer çöp toplamış.
Gördüm evi. Evin önünde ölü var. Naked. Aa sandığı da açık şey.
Şimdi balta malta yok mu Berat abi? Çıkmadı mı adamdan?
Abim balta malta yok. Ya geliyor.
Evet şehir geldi.
Bir daha mı sıkalım buna?
Büyük şehir geldi.
Aa şeyli.
Fatma.
Ninja setli bak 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 pusuyor.
Yön.
Nerede yön?
Öldü.
Gördüm.
Git lootla alevli oklu.
Balta çıkardı.
Aa alevli ok getir, alevli oklu getir buraya yapalım.
Ozan git lootlasana. Aynen aynen. Aldım TC'yi.
Tavuk. Lan Beyza atmış herhalde.
Oy TC'ye bak.
Bekle abi bakalım.
Doğan getir.
Abi kapıyı kilitle, ben Ozan'a gidiyorum. Ozan bot.
Bana gelmeniz lazım.
Oy bu ne lan?
Ha gördüm gördüm.
Tara gördüm.
Gördüm bir it. Lan bana mı sıktınız?
Hayır sıkmadım abi. Adamı bile vuramadım.
Canım 53.
Nerede abi?
Bir azmat vardı öldü.
Sağlıyorum.
Bir azmat vardı öldü.
Yola doğru gitti. Yola doğru gitti.
Ya bu sefer bitirdi mi Berat?
Efendim.
O siyah önünde önünde dikkat et önünde.
Açtım bir sandık. PM falan.
De geldi orada.
Sıkmayayım iki.
Bu öldü bu. Öldü.
Bir hazmat da ben yatırdım.
Ben bir tane
Burada
Tamam
Var mı başka?
Doğan lootla abim.
ben böyle öldü abi.
Var, burada da var.
Doğan lootla abim onu.
drop yedim.
Ben de yedim.
Ben de drop yedim bu arada.
Oy Doğan şırıngaya bak Doğan.
Geldim.
Bir kasa şırıngayla gelmiş.
Aynen 10 tane şırınga. 10 şırınga.
Emircan lootlamış galiba, alın.
Abi bunlar akili, bunlar akili. Silah nerede bunun? Berat abi
Tamam, sessiz olun, ses kasın bak.
Yere düştü galiba.
Sessiz olun, ses kasın.
Elleri varmış. Elar abi.
Diğer sandık nerede? Bir sandık açtım ben.
Öbür tarafında.
Gitti.
Öbürü. Roket C4 görürseniz alın koşun hemen eve biriniz.
Ya birinden PM 556 yanıcı falan çıktı.
Doğan onun ne silahı vardı?
Elar elar elar.
Elar.
Roto.
Hazmatta.
Ha Elar.
Benimki Roto.
Nice abi.
Abi bir açılmış.
Emir ne çıktı elden?
Bende 3 roket, 2 tane C4 var. Bir de PM falan var.
Ozan'da da şey var.
5 yanıcı 3 yüksek hızı da bende var.
Tamam mis abi.